Amerika, görünmez savaş uçakları üreten, interneti dünyaya kazandıran, Mars'a roket gönderen ve dünyanın bir numaralı ekonomisine sahip bir ülke ama çok basit bir şeyi yapamadı. Yüksek hızlı tren ağı. Az değil. Neredeyse hiç. Bu nasıl mümkün olabilir? Cevap, trenin yolunu yavaşlatan, pahalılaştıran ve neredeyse imkansız hale getiren üç büyük engelde saklı. Çin veya Japonya gibi ülkelerde hükümet büyük bir projeyi tek parça halinde yürütebilir. Ama Amerika'da sadece iki yüz kilometrelik bir hattı inşa etmek için onlarca kuruma hesap vermen gerekir. Eyaletler, şehirler, belediyeler, mahkemeler, arazi sahipleri, çevre kurumu, senato ve kongre. Bir kişi hayır derse proje yıllarca ertelenir. Sonuç? Teknoloji açısından önde olan bir ülke büyük altyapı projelerinde takılıp kalır. Avrupa ve Japonya'da şehirler birbirine yakındır. Mesafeler kısadır. Yüksek hızlı tren burada doğal bir tercihtir. Ama Amerika, şehirler o kadar uzaktır ki her tren hattının inşası milyarlarca dolara mal olur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra alınan tarihi bir karar ise her şeyi değiştirdi. Amerika, ray yerine yol yaptı. Ülke çapında binlerce kilometre otoyol inşa edildi ve ulaşım sistemi araba ve uçak üzerine kuruldu. Raylı sistem o andan itibaren geri kaldı. Bu kısım gerçek ama karmaşık. Amerika'da iki son derece güçlü sektör vardır: Petrol ve otomotiv. Her ikisinin de kongrede temsilcileri ve baskı gücü vardır. Yüksek hızlı tren ne demektir? Daha az araba kullanmak, daha az benzin tüketmek, daha az trafik ve arabadan vazgeçip treni tercih eden yolcular. Bu petrol için zarardır. Otomotiv için ise şehirler arası seyahatlerin ve satışların azalması anlamına gelir. Bu etkenler bir araya gelince Amerika'yı kurabileceği gelecekten uzaklaştırdı. Saatte altı yüz kilometre hızla ilerleyen bir dünyada Amerika hala aynı eski yolda direksiyonun başında duruyor ve eğer inşa edilmiş olsaydı tarihin akışını değiştirecek raylara bakıyor.